Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye karşınızdayım. Ama arkadaşlar e, serinin ikinci bölümü gibi olabilir. Çünkü e, aslında birinci bölümü annem ve babamın kavgası yüzünden e, ben de şey yapmak yüzünden kaldım. Bunu silmek zorunda kaldım o videoyu. Sizin kötü bir içerik izlemenizi istemedim. E, ev yapmıştık sadece. O kadar yani. Bir şey yapmadık. Madene gitmedik. E, bu bölüm ne yapsak acaba? Şöyle şu tavuğu bir öldürsek. Bu arada arkadaşlar Game Mode'dan aldın diye bana suç atmayın. Çünkü ben Game Mode'dan hiçbir şey almadım. Sadece şu evi yaptım kendim. Böyle o da çok ihtiyacım olduğu için yaptım. Şuradaki ağaçları alayım. Çünkü ağaç sıkıntımız çok var. Ya orada ağaçlar var ya, onları sevmiyorum ben, onların tahtasını. Ama yapmayı başardık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu serinin ismi e, bu arada Elemental Craft. E, bu seride iki kişi ya da beş kişi, en fazla beş kişi olabiliriz. En az da iki kişi. E, en az bir kişi ya da olabiliriz bu seride. Çünkü arkadaşlar e, Yekta'yla da oynayacağım Elemental Craft. E, Altar'la da oynarım belki. Sonra belki Çağan'la da oynarım. Öyle öyle gider abi. On. Tamam. Çağan dediğim yani oyunsuz kalmayından Çağan ve Altar Freedom'da Altar var. Ama onlar yanımda değiller. Şu an. Keşke serverda olsalar abi. Dikkat dikkat. <laughs> Like'leri gömçürün arkadaşlar. Like atın. Ya şunlar ne işe yarıyor? Biz bir chest yapalım ya. Chest. Olaya gelelim chest. Ben yer, yeri şöyle kapladım arkadaşlar. Bunlar güzel olduysa like atın, kötü olduysa dislike. Ulan var ya. Chest'in kralını yaparım oğlum size.
Kırılacak. Neredeyse. Az kaldı kırılmaya. Hop. Şimdi şunu şuraya koyak. Şunu da koyak. Bunları koy. Koy koy. Bunu koy koy. Koy koy. Hiçbir şeyimiz kalmasın. Bunu da koy. Yok bunu koyma. Şöyle. Bunları da koy. Şimdi arkadaşlar odaya girelim. Şu taşları al. Bunu al. O kadar. Bir de bu lazım olacak. Şöyle. Daha taş toplamam gerekiyor. Allah'tan ilk önce pickaxe yapmışız. Pickaxe, pickaxe, pickaxe. Nasıl söyleniyorsa artık. Pickaxe mi, pickaxe mi, pickaxe mi çıkılması yok. Kakama nedir? Artık nasıl söyleniyorsa artık. Hmm. Kıçmış dediler yani videoda. Ben de o içeriği almak istemedim. Kıçmış dediler. Sıç dediler, mıç dediler abi. He, olaylar birbirine girdi. Ben de şimdi suskunluk burada var diye odama geldim. Odamdan da açıkçası biraz korkuyorum valla. Odam korkunç abi. Sabahları güzel oluyor. Yoksa akşamları korkunç. Ne zaman uyusam zaten bir tane böyle adam görüyorum böyle. Size korkutmayayım şimdi. Merhaba. Bak yine gördüm. <laughs> Şaka şaka görmedim. Tövbe tövbe. Bismillah korkmaya başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Korkma Mert. <laughs> Mert korkusuzdur. Korkmayın. Bomba man. Dı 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 dı. Şimdi şöyle bir olaya gireceğiz. Ee, buraya bunu al. Buraya evet bu. Buraya bunu. Buraya bunu. Bunları da böyle. Hop, tamamdır. Oha sabah sabah oldu. Abi tam da güneş manzarasının önüne yapmışım. Çok güzel ya. Böyle güneş doğarken görebiliyoruz. Güneş var dedik. Yağmur yağmaya başladı. Sokarım böyle işe. Sokuk güneş gitti bile.
Ne güzel güneş var diyoruz. Güneş gidiyor abi. Ben böyle işin Tıt. Tabii ki de ağzımda çıkartıyorum. <laughs> Hoppa. Etmedim yoksa küfür. Küfür daha az biliyorum. Etmiyorum da. Küfür çünkü kötü bir şey. Küfür etmek yasaktır. Hop. Küfür etmeyin beyler. Sizin için söylüyorum. Küfür etmek günah. Ha. Hop. Toprak kaz, kazı çalışmasına benzedi la. Sonra diyormuş bu stone'a kadar gelecek. Stone'a gelince bitecek la. Al sana stone. Bitecek mi ha? Velet beyinli. Koçuk velet. Al sana stone. Aa, redstone dedim lan. Stone değil. O zaman abi ben ölürüm ki. Lav vardır, mav vardır zaten. Haritada bir kasıntı olduğu için ne, ne oldu arkadaşlar? Tahmin edin. Torçum olsaydı iş daha kolay olacaktı. Kömür de bulamadık ya. Harbiden noobuz biz. Şimdi bundan bir taş yapalım. Ulan. Bundan da on yedi tane oldu. Şöyle. Aldık değil mi? Bu aralar ben Minecraft'ta neden böyle yavaş oynadım? Hiç iyi bilmiyorum. Da, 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 da. Şuraya da şey yaparız. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Aklımda var.
Bu arada arkadaşlar hastayım. Hasta olduğum için e, buna like gelirse sevinirim. Yok, yanlışlıkla camı kırıyordum abi. Hastalığıma bir like gelse sevinirim. Küçük bir like. Hava diyorlar, hava atıyorsun. Sonra diyorlar dalga geçiyorlar. Olmuyor diyorsun, bu işler öyle olmuyoruz daha. üç var, beş yok, beş yok, üç var. La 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 la. Bu işler öyle olmuyoruz daha. üç var, var, var. Cabbar abi, Cabbar abi. Çabuk arkadaşlar biraz şey kazalım, şey. İsmini unuttum, şey. Kum. Eskiden kuma da ben toprak diyordum. Ne kadar noobum. Ulan var ya, hepinizi gömçüreceğim oğlum. Öleceksiniz. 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 Ulan var ya, hepiniz öleceksiniz abi. Aa, İskender'e geleceksin. İskender'e geleceksin. İskender'e geleceksin. Bu da Çağan'ın söyleyişi. Oyuna geleceksin. Oyuna geleceksin. Abi çok komik. Bomberman. Ha sekiz. altı kere altı otuz altı dedim, sakın sekizde kaldı. Yanlış. Kaçta kaldı? Yakızda kaldı, sakızda. Bomberman. Hop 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 hop. Oldu. Oldu evet. Arkadaşlar bugün iki build yaptık. Birisi böyle bir chest odasıydı. Birisi de böyle bir güzel evdi. Tabii keşke onu da size videoda gösterebilsem ama göster gösteremiyorum. Her neyse, bu videomuzun sonuna geldik. Ya da gelmeyelim ya. Abi birazcık daha şey takılalım. Dermişim yani, dermişim. Oo, oo çok güzel. Şşt, Deniz. Dino, Dino, Dino. Aa, vay canına, altın yağıyor.
Bir dakika arkadaşlar. Size Emrecan'ın bir şeylerinden şey yapacağım. Altınım olsa yapacaktım. Buraya altın koyuyor. Ee, sonra diyor ki altını kaz. Kim? Hem bunu kazıyor. Sonra da o da altını kazıyor. <laughs> Altın diye bir gold'u kasıyor işte. Gold'unu kasıyor. Kazıyor. Kasıyor. Nasılsa artık. Böyle hop. Oh, serinledim. Olaya girdik. Bunlar da yemek. Yemek, yımık, yımık. Yımık abi. Yımık. Oo. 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 Tamam. O kadar da abartmaya gerek yok. Şimdi hop. Maşallah. Bu yıldın üstüne küçük bir şey deneyeceğim. M nasıl yapılıyordu? Hop. Uyuz oldum. Fail. Allahu Ekber. Ha, fail diyerek dünyayı kastık. Zaten arkadaşlar otuz altı abone olduktan sonra gerisi kolay. Dararara. Dara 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 güldür güldür. Dara dara dara. Güldür güldür. Dara baba. Güldür. Dara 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 dara. Üç tane. Korkmaya başladım bu kendi sesimden. Ee, böyle şey bir sesim var yani. Üç tane diye bir sesim var. Korku oyunlarını oyna oyna. The Five Nights at Freddy's oynadıktan sonra artık korkum ilerlemeye başladı. Kork Dede Korkut masalları. M'ye benzemedi ama. Ben benzetirim şimdi. Mert'in M'si abi. Hop. Olaya girdik. Evet arkadaşlar, burası da böyle güzel bir yer oldu. Ve e, bu videomuzun da sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Like atın ha.